A Milli Futbol Takımı Macaristan ve Avusturya ile oynayacağı maçların hazırlıklarını yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Vincenzo Montella yönetimindeki Federasyon Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde gerçekleştirilen idman ısınma hareketleriyle başladı. Daha sonra pas ve top kapma çalışması yapan oyuncular devamında ise iki grup halinde şut ve defansif organizasyon çalışmaları yaptı. İlk 15 dakikası basına açık gerçekleştirilen antrenmanda milliler takıma yeni katılan Can Uzun, Semih Kılıçsoy, Ahmetcan Kaplan ve Oğuz Aydın'ı alkışladı. Ay Yıldızlıların yaptığı antrenmanı milli takımlardan sorumlu Federasyon Yönetim Kurulu üyesi Hamit Altıntop da takip etti. Mersin Kemal Gündüz Süper Amatör Lig Playoff grubu birinci hafta oynanan maçlarla başladı. 4 takımın kıyasıya mücadele ettiği grupta lider olan takım Bölgesel Amatör Ligi'ne direkt katılım sağlarken ikinci takım Bölgesel Lig'den gelecek takımla play-out maçı oynayacak. Birinci haftada Mezitli 33 Spor deplasmanda Akdeniz Belediyespor'u 3-1 yenerken Mersin Futbol Kulübü ise evinde Binevler Spor 2-0 yendi. Gol avarajıyla Mezitli 33 Spor ilk haftayı Mersin Futbol Kulübü'nün önünde lider tamamlarken Akdeniz Belediyesi ve Binevler'in puanı bulunmuyor. İkinci haftada ise maç programı şöyle: Binevler Spor, Akdeniz Belediyespor, Mezitli 33 Spor, Mersin Futbol Kulübü. Mersin Kemal Gündüz Süper Amatör Lig Playoff grubu birinci hafta oynanan maçlarla başladı. 4 takımın kıyasıya mücadele ettiği grupta lider olan takım Bölgesel Amatör Ligi'ne direkt katılım sağlarken ikinci takım Bölgesel Lig'den gelecek takımla play-out maçı oynayacak. Birinci haftada Mezitli 33 Spor deplasmanda Akdeniz Belediyespor'u 3-1 yenerken Mersin Futbol Kulübü ise evinde Binevler Spor 2-0 yendi. Gol avarajıyla Mezitli 33 Spor ilk haftayı Mersin Futbol Kulübü'nün önünde lider tamamlarken Akdeniz Belediyesi ve Binevler'in puanı bulunmuyor. İkinci haftada ise maç programı şöyle: Binevler Spor, Akdeniz Belediyespor, Mezitli 33 Spor, Mersin Futbol Kulübü. Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan 2015 ve 2016'da Atletico Madrid ve Barcelona'da oynadığı süreçte İspanya'da vergi kaçırdığına dair iki farklı suçtan bir yıl hapis cezası aldı. Turan hapis cezasının 2 yıldan az olması sebebiyle sadece para cezası ödeyecek. Barcelona Adalet Sarayı 13 Nolu Ceza Mahkemesi'nde görülen davada 2015 ve 2016 yıllarında İspanya maliyesinden vergi kaçırmakla suçlanan Arda Turan her bir suç için 6'şer aydan toplamda 1 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Suçunu kabul eden Arda Turan'ın cezasını savcılığın talebi ve gerek devlet avukatlığı kurumu gerekse savunma avukatlarının kabul etmesiyle 2 yıl boyunca herhangi bir suç işlememesi şartıyla ertelendiği, Turan'ın cezaevine girmeyeceği öğrenildi.
Dava sürecinde maliyeye olan 2015'ten 303.162 avro ve 2016'dan 330.000 avro olan ceza tutarlarını ödediğini belirten Turan'ın kalan 617.773 avroluk borcunu ise 6 taksitle ödemesine karar verildi.